Geleceğimizin garantisi geçmiştedir. Şu sıra boyumu aşan bir işe kalkıştım. Rahmetli Halil İnalcık'ın 4 ciltlik Devlet-i Aliyye, Osmanlı İmparatorluğu Üzerine Araştırmalar adlı eserini okumaya başladım. 4 cildin toplamı 1985 sayfa. Okumakla bitecek gibi değil. Rahmetli babam bu gibi daralma anlarında "Besmele çek başla. Allah sana yolda işi kolaylaman için uygun yolu gösterir" derdi. Biz de öyle yaptık. Eserin içinden kısa bir bölümü bugüne de bolca ışık tuttuğu için sizinle paylaşmak istedim. İnalcık 1. ciltte Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk dönemini, yani kuruluş yıllarını anlatıyor. O dönemin kırılma noktalarından biri olarak Karacahisar Kalesi'nin fethinden söz eder. O kale, içinde bulunduğumuz haftalarda Diriliş Ertuğrul'da da önemli bir yer tutmaktadır. Yine aynı dönemde bazı yağma akınları anlatılır ve ganimetin adilce dağılımı. Şimdi İnalcık Hoca'ya kulak verelim. Eski rivayette Karacahisar fethinden sonra bu bağlamda Osman'ın devlet politikasına ait kararları üzerine ilginç bir bölüm ayrılmıştır. Kardeşi Gündüz'le konuşmasında Gündüz yağma akınlarına devam önerisinde bulunur. Buna karşı Osman der ki, bu nevahilerimizi yakıp yıkacak, bu şehrimiz kim Karacahisar'dır, mamur olmaz. Olası budur, kim komşulanmazla müdara dostların edevüz. Osman, Germiyan tarafından gelen yağma akınlarına karşı bölge Hristiyanlarını koruma görevini istenmiş, fetholunan yerlerde yerli Hristiyan halkı, köylü ve şehirliyi istimaletle yerlerinde bırakıp korumuştur. İstimalet, hoşgörüyle kendi tarafına kazanma anlamındadır. Osmanlı kaynakları istimaletin Osmanlı fetihlerinde ve devletin kolaylıkla yayılımında önemini vurgularlar. Aşık Paşazade diyor ki, bu dört pare hisarları Bilecik, Yarhisar, İnegöl, Yenişehir kim aldılar? Vilayetinde adlı dad ettiler ve cemi köyleri yerli yerine gelip mütemekkin aldılar. Vakitleri kafir zamanından daha iyi oldu belki. Zira bundaki kafirlerin rahatlığım işidip gayri vilayetlerden dahi adam gelmeye başladı. Geyve fethinde halkını emn-ü aman ile inandırdılar. Rum halkı İslam'ın zimmet hukuku dairesinde koruma, Rum Ortodoks rahiplerinin ayrıcalıklarını tanıma, Osmanlı egemenliğinin hızla yayılış sırrını açıklar. İslam devletinin egemenliğini kabul eden gayrimüslimler zimmi haklarını kazanırlar. Onların canını, malını himaye ve dinlerini icrada serbestlik, devlet için dini bir borçtur. Osmanlılar bir yeri zorla fethe girişmeden önce 3 kez teslim önerisinde bulunurlar. Kabul edilirse aman verirler, şehirlere amanname ile güvenceler tanırlardı.
Bizim genlerimize yerleşmiş olan vicdan, hoşgörü, merhamet, istikrar, ittifak gibi kavramların nereden geldikleri aşikardır. Bugünkü ilişki ve iletişim stratejilerine bakarken bu genleri ihmal etmemek, insanı başarıya götürecek yaklaşımların kapılarının aralanmasını sağlar. Tersi ise izolasyona ve başarısızlığa götürür. Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamit ve İsimsizler dizilerinin özünü birleştiren temel unsurların neler olduğunu daha da iyi içselleştirmek için Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundaki insani ve dini etkileri çok iyi okumakta yarar var. Ne kadar az tanıyoruz kendimizi. Mühendislik yolu kızlarımıza da açık. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Limak Vakfı çok önemli bir projeye start vermişler. Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi. Projenin lise programının pilot uygulaması 29-30 Mayıs tarihlerinde Hatay ve İskenderun'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle başlamış. Lise sonrası programı 2015 yılında başlatılan proje kapsamında şu an 27 farklı üniversitenin mühendislik fakültelerinde okuyan başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan 54 kız öğrenci, burs, mentorluk, staj imkanı, Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi İşbirliği ile Sosyal Mühendislik Sertifika Programı'na ücretsiz katılım hakkı, online İngilizce dil eğitimi ve mezun olduktan sonra ihtiyaçlar çerçevesinde Limak ve sektördeki diğer kuruluşlarda istihdam gibi olanaklara sahip olmaktalarmış. Projenin lise programı kapsamındaysa öğrenci, öğretmen ve veliler için eğitimlerle rol model buluşmaları düzenleniyormuş. Öğrenciler için ayrıca atölye çalışmaları, oyunlar, sanal gerçeklik uygulamalarından söz ediliyor. Böylece liselerde eğitim gören öğrencilerin mühendislik mesleğini tanımaları ve seçmeleri halinde elde edecekleri fırsatlar anlatılıyor. Öğrencilerin toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığının artırılması hedefleniyormuş. Gönderilen bilgi notu bir hayli uzun. Buraya ancak özetini alabildim. Kapsamı ve çerçevesi bu kadar geniş, karmaşık bir sosyal sorumluluk projesinin altından kalkmak kolay iş değildir. Hele de onu uzun ömürlü kılmak. Allah yardımcıları olsun. Bu hayırlı teşebbüs sonucunda ne kadar çok genç kızımız mühendislik mesleğine kazandırılırsa o kadar iyidir.